Ben bakarım İffet.
Peki efendim.
Alo. Kim? Ha, Ahmet Bey, nasılsınız? Anlamadım. Sinan'ın babası beni aradı. Fikrini değiştirmiş.
Bir sakin olun Nil Hanım, buyurun. Şöyle oturun.
Böyle geldiğim için özür dilerim ama duyunca kan beynime sıçradı. Kendimi kaybettim.
Ne diyor namussuz?
Başına saksı düştü herhalde. Torununu istiyormuş. Kesin Sahra'nın işi bu.
Nereye? Nil Hanım. Öfkeyle kalkan zararla otururmuş. Daha başlarken zarara girmek istemeyiz, değil mi? Size bir kahve hazırlatayım mı?
İstemem, sağ olun. Bana şimdi ne olacağını söyler misiniz?
Fazla uzun sürmez. Gel benimle. Gözünü dört aç.
Emredersiniz efendim.
Afiyet olsun Ahmet Kaptan.
Sağ ol. Buyur geç. Masamızda çıktır herkesi.
Ben almayayım. Nil Hanım'ı aramışsın.
Aradım. Diyeceğimi ona da dedim. Zahmet etmeseydim buraya kadar.
Ben bir de kendi kulaklarımla duyayım istedim. Bir yanlış anlaşma olmuş herhalde. Nil Hanım söyledi de. Ben Ahmet Kaptan akıllı bir adama benziyor. Yapmaz öyle bir hata dedim.
Yapmadım zaten. Sadece fikrimi değiştirdiğimi söyledim, o kadar.
Bizde söz ağızdan bir kere çıkar kaptan.
Sizi bilmem. Ama bana da kimse ağzımdan çıkan lafın hesabını soramaz.
De ki sordum.
Sorduğuyla kalır. Geldiğin gibi gidersin. Şehir eşkıyalarına verecek hesabım yok benim.
Bak kaptan, İnsan kendi kaderini kendi çizer diye bir laf vardır. Kaderinle ilgili önemli bir karar vermek üzeresin.
Ben kararımı çoktan verdim. Çık teknemden. Hemen. Hadi dedim. Çabuk buradan gidin.
Bu teknenin kaptanı sensin.
Nasıl istersen. Tekrar afiyet olsun.
Ne oldu, ne diyor?
Bizden günah gitti.
Sahra mı çelmiş aklını?
Aklı olan adam böyle davranmaz.
Ne yapacağız peki?
Telaş hata yaptırır Nil Hanım. Soğukkanlı ve planlı gitmemiz lazım. Anlatabiliyor muyum?
Sizin planınız ne?
Bakacağız.